Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Citroen C-ELYSEE. Rengiyle, duruşuyla can alıcı güzel bir araba. Şimdi bu aracımıza downpipe yapacağız. Performans hava filtresi yapacağız ve Stage 2 yazılım yapacağız. Kesicili, dumanlı bir güzel bir yazılım olacak. Araba air süspansiyonuyla, müzik sistemiyle biraz doldurulmuş bir araç. Yani ekstra ağırlıklar var. Video bitimine doğru şöyle göstereyim. Videonun bitimine doğru süre de alacağım. Amfisi, bası ve tüpleri. Şu şekilde göstereyim. Normal standart bir C-ELYSEE standart bir 301'e göre aşağı yukarı bir 300 kilo, belki 350 kilo totalde bir ağırlığı var. Air'in tüpleri zaten 40-50 kilo geliyor. Kompresörüydü, basıydı, işte amfisiydi vesaire. Birazcık ağırlık var. Bunu söylüyorum çünkü 100-200 süresinde ya da 50-150 süresinde farklılıklar oluyor diğer yaptığımız araçlara nazaran. Bu yüzden bunu da söylüyorum. Bu şekilde koşturduğumuz arabamız da var. Diğer videolarımızdan onları görebilirsiniz. YouTube'a hepsini koyuyorum. Elimden geldiğince yüklemeye çalışıyorum. Hadi işleme başlayalım.